Türkiye ağır kış koşulları altına girmesiyle birlikte hanelere gelen faturalar kabardı. Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'ndan bu konuya ilişkin iktidara tepki geldi. Ağır kış koşullarını hatırlatan Kılıçdaroğlu, hanelerde kullanılan doğalgaz birim fiyatını indirme çağrısı yaptı.
Türkiye'de ekonomik kriz toplumun en yakıcı sorunu haline geldi. Yurttaşlar artan maliyetler altında ne yapacağını düşünürken soğuk havanın da etkisini göstermesiyle birlikte faturalarla da mücadele etmek zorunda kalıyor.
İnşallah milletimizle taahhüt ettiğimiz şekilde Mart ayı sonu itibariyle Karadeniz gazını hanelere vermeye başlıyoruz.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan Aralık iki bin yirmi ikide doğalgazın iki bin yirmi üçte halkın kullanımına sunulacağını bu sözlerle duyurmuştu. Son olarak da doğalgaza yapılan indirimin hanelerde kullanılan doğalgaza yapılmaması tepki toplamıştı.
Sevgili halkım.
Bir tepki de Cumhuriyet Halk Partisi Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'ndan geldi. Sosyal medya hesabından Türkiye'nin ağır kış koşullarının etkisi altına girdiğini belirterek iktidara doğalgaz indirimi çağrısı yapıldı. Kılıçdaroğlu, ikaz ettim, sanayide yetersiz bir indirim yapıp hanelerin doğalgaz fiyatlarını değiştirmediniz. Doğalgaz fiyatı yükselince hemen zam peşindesiniz. Düşünce oyalamayın ifadelerine yer verdi.